Herkese merhabalar. Hazırladığınız bir belgeye tablo, resim, şekil, grafik, sayfa numarası gibi birçok eklentiyi eklemek için ekle sekmesini kullanabilirsiniz. Bu dersimizde kapak sayfası, sayfa sonu ve resim ekleme konusunu anlatmaya çalışacağım. Belgenize herhangi bir nesne eklemek istiyorsanız çok büyük ihtimalle ekle sekmesinde aradığınızı bulabilirsiniz. Ekle sekmesinde bulunan kapak sayfası seçeneği yardımıyla belgenize kapak sayfası ekleyebilirsiniz. Bundan yıllar önce arkadaşlar hazırladığımız dönem ödevlerimiz, o zaman dönem ödevlerimiz vardı. Şimdi proje ve performans ödevleri şeklinde değiştirildi. Dönem ödevlerimizde kendi elimizle çiçekli böcekli kapak sayfaları hazırlıyorduk arkadaşlar. Artık günümüzde ise bu seçenek yardımıyla ekle sekmesindeki kapak sayfası seçeneği yardımıyla kapak sayfasını kolaylıkla oluşturabiliyorsunuz. Ekle sekmesinde bulunan, burada bunu unutmayın, ekle sekmesini tıklamayı unutmayın. Kapak sayfası seçeneğini seçtiğiniz zaman karşınıza 15-16 tane hazır kapak sayfası gelecektir. Yapmanız gereken buradaki kapak sayfalarından herhangi bir tanesini seçip üzerlerinde değişiklik ve düzenleme yapmaktır arkadaşlar. Bakın buradaki kaydırma çubuğunu aşağı doğru kaydırdığınız zaman değişik olan kapaklar göreceksiniz. Buradan istediğiniz herhangi bir kapağı seçin. Öncelikle bu şekilde işimize başlayacağız. Örneğin ben şuradaki model isimli kapak sayfasını eklemek istiyorum. Bu seçeneği seçtiğim zaman otomatik olarak belgenizin 0. sayfası şeklinde belgenize eklenecektir. Eklenen kapak sayfasında bulunan açıklamaları tıklayıp yerine istediğiniz ifadeleri yazmanız yeterli olacaktır. Örneğin bakın burada belge başlığı şeklinde bir alan var. Bu belge başlığını değiştirelim. Ne olsun? Belge alt konu başlığı ise kelime işlemci programı olsun. Özet kısmında ne yazalım? Bu program yardımıyla özet kısmını da bu program yardımıyla belgelerinizi daha kolay bir şekilde oluşturacaksınız yazdım. Yazar kısmına adımı soyadımı yazabilirim. İşte e-posta adresi girebilirim ama girmek istemiyorum. Klavyeden delete tuşuna basarak silebilirim. Bakın hemen anında bir kapak sayfası oluşturuldu arkadaşlar. Kapak sayfası içerisindeki bazı sayfalarda resimler olduğunu göreceksiniz. Örneğin ekranda gördüğünüz şu kapak sayfasında bir resim mevcut. Dilerseniz bu resmi değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştirelim? Üzerine sağ tıklayıp resim değiştir seçeneğini seçtiğiniz zaman karşınıza 3 tane seçeneğin bulunduğu bir iletişim kutusu gelecektir. Eğer ki internette OneDrive bulut hesabınız varsa OneDrive bireysel kısmından göz at butonuna tıklayarak bulut hesabınıza bağlanıp oradaki herhangi bir resmi kullanabilirsiniz. Dilerseniz dosyadan satırındaki göz at düğmesine basarak bilgisayarınızdaki herhangi bir resmi kullanabilirsiniz. Örneğin burada şuradaki logoyu kullanalım. Bakın logoyu ekledim buraya. Bu şekilde kullanabilirim. Veya dilerseniz arkadaşlar Bing arama motorunda herhangi bir resmi arayarak buraya yerleştirebilirsiniz. Örneğin ben Word ile ilgili bir arama yapmak istiyorum. Word yazıp Enter'a bastığım zaman Word ile ilgili bir sürü seçenek karşıma çıktı. Örneğin şu resmi ben buraya eklemek istiyorum. Ekle butonuna bastığımız zaman o resim de kapak sayfanıza doğrudan eklenecektir.
Böylelikle kapak sayfanızı çok kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. Bakın Ctrl P'ye bastığınız zaman kapağınız bu şekilde görüntülenecektir. Bakın aynı şekilde buradaki resmi değiştirelim. Resmin üzerinde sağ tıklayıp resim değiştir seçeneğini seçtim. Yine Word yazdım, Enter'a bastım. Yine aynı resmi kullanmak istiyorum. Ekle dediğim zaman ekranda gördüğünüz şekilde bir kapak sayfası hazırlamış olacaksınız. Belgenize daha önce eklediğiniz kapak sayfasını kaldırmak isterseniz yine ekle sekmesindeki kapak sayfasına girmeniz gerekiyor. Alt tarafta bulunan geçerli kapak sayfasını kaldır seçeneğini tıkladığınız zaman kapak sayfanız iptal edilecektir, kaldırılacaktır arkadaşlar. Belgelerinizi hazırlarken yapılan yanlışlardan bir tanesi, herhangi bir bölümü bitirdikten sonra yeni bölümü yeni sayfanın başından başlatmak için Enter tuşu ile diğer sayfaya geçmektir arkadaşlar. Şimdi ben burada birinci bölümü bitirdim. Diyelim ki ikinci bölüme geçeceğim. İkinci bölüm yeni sayfanın başından başlayacak. Yani alttaki sayfanın başından başlayacak. Kullanıcıların birçoğu şunu gerçekleştiriyor. Bakın arkadaşlar, burada bitti ya, Enter, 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 Enter. Alt sayfanın başına gelene kadar Enter tuşuna basıyor ve buradan daha sonra belgesini yazmaya devam ediyor. Diyelim ki burada ikinci bölüm bitti. Enter, Enter, Enter yaparak bir sonraki sayfanın başına geçiyor. Daha sonra yazdığı yazıya buradan devam ediyor. Arkadaşlar bu hatadır. Neden hatadır? Diyelim ki böyle bir belgeyi hazırladınız ve Enter tuşuyla diğer sayfalara geçerek belgenizi tamamladınız ve bir yüksek lisans tezi hazırlıyorsunuz. Tezinizi bitirdiniz, hazırlıklarınızı yaptınız ve üniversitenizin tez yazım kılavuzunu indirdiniz. Orada dedi ki size yazılarınız 14 punto ile yazılacaktır dedi. Ama siz yazılarınızı 11 punto ile yazdınız. Ya diyeceksiniz ki hocam bunu yapmakta ne var? Bu çok kolay bir şey. Örneğin şuradaki yazıların hepsini şöyle seçerim. Yukarıdan aşağı doğru seçerim hepsini. Sonra ben bunu şuradan 14 puntoya çevirdiğim zaman hepsi 14 puntoya geçer. Ama bu kez de ne oldu bakın arkadaşlar. Şimdi hani az önce başlık, buradaki ikinci bölümün başlığı sayfanın başındaydı ama aşağı doğru kaydı. Benzer şekilde bu sayfanın başındaydı, aşağı doğru kaydı. Dolayısıyla arkadaşlar sizin bütün mezuniyet tezinizi tek tek kontrol edip sayfa sayfa kontrol edip tekrardan düzenleme yapmanız gerekecek. Oysa ki bunu şu yöntemle yapmış olsaydık arkadaşlar. Oysa ki bunu bir sonraki sayfanın başına geçme işlemini Enter tuşuyla değil de sayfa sonu seçeneği yardımıyla yapsaydım. Yani ekle sekmesinden sayfa sonunu seçerek bir sonraki sayfanın başına geçseydim böyle bir sıkıntı ortaya çıkmayacaktı. Bakın ekle sekmesinden sayfa sonunu seçtiğim zaman zaten doğrudan bir sonraki sayfanın başına otomatik olarak gidilecektir. Daha sonra siz yazacağınız yazıları yazacaksınız. Yine burada bölümünüz bitti farz edelim. Yine ne yapıyorum arkadaşlar? Ekle sekmesinden sayfa sonu seçeneğini seçebilirim. Yazılmakta olan yazıyı bir sonraki sayfanın başına götürmek için sayfa sonu seçeneğini kullanabileceğiniz gibi klavyeden kontrol tuşuyla beraber Enter tuşunu da kullanabilirsiniz. Bakın buradan Ekle sekmesindeki sayfa sonunu değil de klavyeden kontrol ile birlikte Enter'a basalım. Doğrudan bir sonraki sayfanın başına geçilecektir. Şimdi arkadaşlar diyelim ki tekrardan tez yazım kılavuzunuzu indirdiniz ve 14 punto ile yazılmasını söylemişler. 14 punto ile yazmak istiyorum. Bakın yazının tamamını seçtim. Giriş sekmesinden yazının puntosunu 14 olarak ayarladım. Dikkat ediyorsanız bakın burada bölüm bitti ve bir sonraki bölüm yine sayfa başındadır. Burada bölüm bitti. Bir sonraki bölüm yine sayfa başındadır. Böylelikle arkadaşlar düzenlemede sıkıntı çekmezsiniz. Dolayısıyla şunu unutmuyoruz. Bir sonraki sayfanın başına geçmek için Enter, Enter, Enter yöntemini kullanmıyoruz. Onun yerine ya ekle sekmesinden sayfa sonu seçeneğini kullanıyoruz ya da klavyeden kontrol tuşuyla beraber Enter tuşunu kullanıyoruz arkadaşlar. Hazırladığınız bir belgeye resim eklemek istiyorsanız yine ekle sekmesinde bulunan resimler ve çevrim içi resimler seçeneklerini kullanabilirsiniz. Bu seçenekleri anlatmadan önce bir hususu size hatırlatmak istiyorum. Belgelerinizi hazırlarken öncelikle tüm metinleri yazarak en son ekleme ve düzenlemelerinizi yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi öncelikle bütün yazılarınızı yazın. Daha sonra düzenlemelerinizi yapın. Daha sonra resminizi ekleyin. Daha sonra tablonuzu, şeklinizi, grafiğinizi ekleyin ve yerlerine yerleştirin. Bu sizin için büyük kolaylık sağlayacaktır. Çevrim içi resimler seçeneği yardımıyla internet üzerinden resim ekleyebilirsiniz. Resimler seçeneği yardımıyla ise bilgisayarınızdan resim ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada ekle sekmesinde çevrim içi resimler ve resimler seçeneği var. İki tane resim ekleme bölümümüz var. Çevrim içi resimler seçeneğini seçtiğiniz zaman karşınıza resim ekle isimli bir iletişim kutusu gelecektir. Eğer burada OneDrive hesabınız varsa OneDrive hesabındaki göz at düğmesini tıklayarak OneDrive hesabınıza bağlanıp orada bulunan hesabınızda, bulut hesabınızda bulunan herhangi bir resmi buraya ekleyebilirsiniz. Eğer elinizde herhangi bir resim yoksa Bing arama motorunda arama yaparak eklemek için burada Bing resim arama bölümünü aramak istediğiniz ifadeyi yazabilirsiniz. Örneğin Mustafa Kemal Atatürk diyelim. Enter'a bastığınız zaman Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili resimler karşınıza gelecektir. İstediğiniz herhangi bir resmi işaretleyip ekle butonuna bastığınız zaman eğer ki herhangi bir hata yoksa belgeye eklenecektir. Eğer herhangi bir hata varsa arkadaşlar bu dosyayı içeri aktarırken bir hata oluştu şeklinde bir uyarı alacaksınız. Bu durumda farklı bir resmi tercih etmeniz gerekecektir. Şimdi arkadaşlar burada genellikle resimlerin birçoğu Bing arama motorunda hata veriyor. Ben bunu gördüm. Dolayısıyla ben genellikle arama işlemlerimi Google Chrome ile yapıp bilgisayarıma resmi indiriyorum. Daha sonra resmi bilgisayarıma ekliyorum. Genellikle bu yöntemi kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu kısmı ben pek fazla kullandığımı söyleyemem ama buradan istediğiniz herhangi bir resmi, uygun bir resim bulup indirebiliyorsanız ekle seçeneğini basarak belgenize ekleyebilirsiniz. Bilgisayarınızdaki herhangi bir resmi belgenize eklemek için ekle sekmesindeki resimler seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu seçeneği seçtiğinizde karşınıza yine resim ekle isimli bir iletişim kutusu gelecektir. Burada yapmanız gereken işlem resminiz bilgisayarınızın Neresindeyse o resminizi buradan bulmanız gerekiyor. Örneğin masa üstünde bulunan LCS grup içerisindeki alt taraftaki logomuzu kullanmak istediğimizi farz edelim. Bakın bu logoyu işaretledikten sonra ekle butonuna basarak resminizi belgenize ekleyebilirsiniz. İster çevrim içi resimler, ister resimler seçeneğini kullanarak belgenize resim ekleyin. Her ikisinde de resim seçili durumdayken sekmeler alanında resim araçları biçim sekmesi karşınıza gelecektir. Arkadaşlar normalde resim araçları biçim sekmesi burada mevcut değildir bakın. Bu alanda yok. Ama herhangi bir resmi işaretlediğiniz zaman burada resim araçları biçim isimli bir sekme daha oluşacaktır. Aynı zamanda herhangi bir resim seçili durumdayken resmin etrafında küçük küçük noktalar ve tepesinde bir halka göreceksiniz arkadaşlar. Resmin etrafında bulunan küçük noktaların üzerine fareyi getirdiğiniz zaman imlecin çift taraflı ok haline geldiğini göreceksiniz. Herhangi bir yerde çift taraflı ok görüyorsanız bilin ki bir boyutlandırma yapacaksınız demektir. Yani şöyle bir sonuç çıkartılabilir buradan. Resimlerinizi büyütmek veya küçültmek için bu noktalarda farenizin sol tuşunu basılı tutup sürükleyebilirsiniz. Bakın sağdaki noktadan tuttum, resmi yatay olarak büyüttüm veya küçülttüm. Veya alttaki noktadan tuttum, resmi dikey olarak büyüttüm veya küçülttüm. Genellikle biz sağ alt köşesindeki noktayı kullanırız. Çünkü orantıyı bozmadan büyütmek ve küçültmek için arkadaşlar sağ alt köşedeki noktayı kullanabilirsiniz. Bakın orantı hiçbir şekilde bozulmuyor. Ne tarafa çekerseniz çekin. İster sağa çekin, isterseniz aşağı yukarı hareket ettirin. Orantı sabittir. Orantıyı bozmadan büyütmek ve küçültmek için bu noktayı, sağ alt köşedeki noktayı kullanabilirsiniz. Yine resmin tepesinde bulunan halkayı basılı tutarak dairesel bir hareket yaptırarak resmi tepe taklak edebilirsiniz. Ters çevirebilirsiniz, yan çevirebilirsiniz. Bunun gibi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir resmi işaretledikten sonra resim araçları biçim sekmesi yardımıyla resminizle ilgili düzenlemeleri gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi buradaki düzenlemelerin ne olduğuna bakalım. Arka planı kaldır seçeneği yardımıyla bazen PNG tipli, PNG türünde olan resimleri belgenize eklediğiniz zaman aslında PNG resimlerin arka planları şeffaftır arkadaşlar. Bu şeffaf alanları kaldırmak amacıyla arka planı kaldır seçeneğini kullanabiliyorsunuz. Ha, bu resimde uygun olmayabilir. Çünkü bu resmin şu kısımları şeffaf değilse karışabilir. Bakın arka planı kaldır seçeneğini seçtiğim zaman karşıma böyle küçük küçük noktalar geliyor. Ben resmin tamamına getiriyorum bunu bakın. Resmin şeffaf olduğunu düşündüğü yerlerini kaldırıyor. Tabi bu resim uygun olmadığı için böyle göründü ama internetten herhangi bir PNG resim indirdiğiniz zaman uygun olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Farklı resim türlerinde deneyebilirsiniz. Burada bulunan düzeltmeler, renk ve artistik efektler seçenekleri yardımıyla resminizde renksel ve görüntüsel değişiklikler yapabilirsiniz. Bakın burada canlı ön izleme zaten size doğrudan gösteriyor resminizin nasıl görüntüleneceğini. Parlaklık ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz düzenlemeler kısmı Düzeltmeler kısmı yardımıyla. Renk seçeneği yardımıyla resminizi farklı renk tonlarına çevirebiliyorsunuz. Veya burada bulunan artistik efektleri yardımıyla farklı tarzlarda, farklı türlerde görünümler elde edebiliyorsunuz. Örneğin şöyle kara kalem şeklinde bir çizim haline dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya işte mozaik tarzında gösterebiliyorsunuz gibi. Burada bulunan resmi değiştir aracı yardımıyla dilerseniz eklediğiniz resmi farklı bir resimle değiştirebilirsiniz. Bu seçeneği seçtiğinizde yine kapak sayfasında anlattığım şekilde resimlerin değiştirilmesini orada anlatmıştım arkadaşlar. Dilerseniz bilgisayarınızdan herhangi bir resimle, dilerseniz arama kutusu yardımıyla internetten bulduğunuz bir resimle veya bulut hesabınızdaki farklı bir resimle değiştirebilirsiniz. Buradaki resim stilleri alanı yardımıyla resminizi hazır stillerden bir tanesine dönüştürebilirsiniz. Arkadaşlar burada bakın şu anda görünen 7 tane stilimiz var ancak kaydırma çubuğu var yan tarafında. Ok işaretlerini tıklayarak daha fazla stile ulaşabilirsiniz bakın arkadaşlar. Veya altta bulunan şu işareti, şu ok işaretini tıkladığınız zaman bütün stilleri ekranda görebilirsiniz. Buradan herhangi bir stilin üzerine fareyi getirdiğiniz zaman canlı ön izleme size nasıl görüntüleneceğini gösterecektir. Bakın ilk seçenek basit çerçeve. İşte üçüncü seçeneğimiz metal çerçeve. Burada eğimli oval siyah olarak bir seçeneğimiz var. Düz siyah çerçeve. Buradan istediğiniz, hoşunuza giden bir tanesini seçebilirsiniz. Örneğin metal oval seçeneğini seçtim. Seçtiğim anda arkadaşlar resmim bu stile otomatik olarak dönüştürülecektir. Yine bu alanda bulunan resim kenarlığı seçeneği yardımıyla resmin çerçevesi ile ilgili renk ve kalınlık gibi ayarlamaları gerçekleştirebilirsiniz. Kenarlık çerçeve demektir arkadaşlar. Eğer burada herhangi bir stil tanımlaması, yani şu kısımdan resim stillerinden herhangi bir stil tanımlamamışsanız buradan herhangi bir renk seçtiğiniz zaman bakın ekranda canlı ön izleme size gösteriyor. Düz siyah ince bir çerçeve şeklinde kenarlık eklenecektir. Çerçeve eklenecektir arkadaşlar. Örneğin kırmızı çerçeveyi veya koyu kırmızı çerçeveyi ekledim. Bakın ince düz siyah bir çerçeve eklendi. Dilerseniz bu çerçevenin kalınlığını da değiştirebilirsiniz. Yine resim kenarlığından kalınlık seçeneğini seçerek bakın daha kalın kenarlığa çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu istediğiniz bir kalınlığa getirebilirsiniz. Örneğin çok kalın olsun dedim. Resmin bu şekilde görünsün dedim. Eğer ki resminize buradaki stil alanından herhangi bir çerçeve vermişseniz, resim kenarlığından herhangi bir renk seçtiğiniz zaman sizin eklemiş olduğunuz o stildeki çerçevenin tipine göre renklendirme gerçekleştirecektir. Bakın az önce ben herhangi bir stil seçmeden bu bölüme girdiğim zaman ince düz siyah bir çizgi vardı. Ancak ben şu an farklı bir stil seçtim ve o stilin zaten bir çerçevesi var. Dolayısıyla burada Benim herhangi bir rengi seçmem durumunda o çerçevenin rengi değiştiriliyor. Ve aynı zamanda kalınlık ayarlarını yaptığınız zaman yine o seçtiğim stildeki kalınlık ayarına göre bir kalınlık otomatik olarak veriliyor arkadaşlar. Resim efektleri ve resim düzeni seçenekleri yardımıyla resminize 3 boyutlu görünümler veya farklı resim görünümlerini uygulayabilirsiniz. Bakın resim efektlerine girip ön ayar kısmından resminizin böyle 3 boyutlu şekillerde, gölgeli şekillerde görüntülenmesini sağlayabiliyorsunuz. Örneğin resminize gölgeler verebiliyorsunuz. Resminize yansıma efekti verebiliyorsunuz. Yine parlama efekti verebiliyorsunuz. 3 boyutlu döndürme efektlerini uygulayabiliyorsunuz. Veya alt tarafta bulunan resim düzeni seçeneği yardımıyla buradaki resminizi daha böyle değişik türlere dönüştürebiliyorsunuz. Resminizin üzerine yazı yazabiliyorsunuz. Resminizin yanına yazı yazabiliyorsunuz vesaire vesaire. Bu tür işlemleri bu kısımdan gerçekleştirebiliyorsunuz. Sağ tarafta bulunan kırp seçeneği yardımıyla resminizin sadece bir bölümünü kullanabilirsiniz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bir WhatsApp yazışmanız var ve bu WhatsApp yazışmanızı başka birisine göndermek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Screenshot alıyorsunuz. SS aldıktan sonra göndermeden önce paylaş düğmesine bastınız. WhatsApp'tan göndereceksiniz. Üst tarafta kırp işareti var. Kırp işaretine basarak öncelikle nereyi göndermek istiyorsanız sadece orayı işaretliyorsunuz, değil mi? Aynısı burada da mevcut. Herhangi bir resmin istediğiniz sadece bir bölümünü kullanmak istiyorsanız arkadaşlar kırp seçeneğini seçeceksiniz. Kırp seçeneğini seçtiğiniz zaman karşınıza siyah siyah çizgiler gelecek ve farenizi, imleçinizi bu çizgilerin üzerine getirdiğiniz zaman aynı oradaki çizginin halini aldığını göreceksiniz arkadaşlar bakın. Bu durumdayken köşelerden veya kenarlardan istediğiniz herhangi bir yerini şu şekilde belirleyerek, belli bir alan belirleyerek sadece resmin bu kısmını kullanmak istediğinizi ifade edebilirsiniz. Bakın ben sadece şu kısmını seçtim, orta kısmını seçtim ve boş bir yere tıkladığım anda resim artık o hale küçültüldü. Dikkat ediyorsanız resmimizin geri kalanı silindi arkadaşlar. Resim sadece bu hale aldı. Bir de burada sayısal olarak boyut değerlerini ayarlama olayı söz konusu. Dilerseniz herhangi bir santimetre cinsinden yükseklik veya genişlik değeri girerek belgenizi gerçek oranda büyütebilir, küçültebilirsiniz. Örneğin ben bu belgeyi çıktı alacağım ve buradaki resmi kestiğim zaman tam istediğim bir albümün çerçevesine oturması gerekiyor. Öyle olduğunu farz edin. Albümün yüksekliği ne kadar arkadaşlar? Atıyorum 10 santim olsun. Ben buraya 10 yazıp enter'a bastığım zaman siz bu belgeyi çıkarttığınızda şu yükseklik 10 santimetre olarak belirlenecektir. Tabi genişliği de otomatik olarak buna uygun olarak ayarlanır arkadaşlar. Siz buradan genişliği değiştirirseniz yükseklik otomatik ayarlanır. Yüksekliği değiştirirseniz genişlik otomatik ayarlanacaktır. Eğer en boy oranının değişmesini istiyorsanız bunu elinizde yavaş yavaş şu şekilde düzenleyebilirsiniz. Bakın bu durumda en boy oranı değişecektir arkadaşlar.
Resim eklendikten sonra resim seçili durumdayken üzerine basılı tutup sürükleyerek yerini değiştirebilir. Köşesindeki noktadan tutup sürükleyerek boyutunu değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada hani şuradaki noktaların boyut değişikliği için olduğunu söylemiştik. Resmin üzerine fareyi getirdiğiniz zaman dört taraflı ok halini aldığını göreceksiniz. Herhangi bir yerde dört tarafa bakan bir ok işareti görüyorsanız bilin ki yer değişikliği anlamına gelir. Yani bu durumdayken farenin sol tuşunu basılı tutup sürüklerseniz resim yer değiştirecektir. Bakın imleç de benimle beraber geliyor. Resmi istediğim herhangi bir yere alabiliyorum arkadaşlar. Ancak tam benim istediğim bu değil. Ben resmin etrafına yazılar yazılmasını istiyorum ama bakın dikkat ediyorsanız resmin en alt çizgisiyle aynı satıra yazılıyor yazılar. Ne yaparsam yapayım ben istediğim sonuca ulaşamayabiliyorum. O zaman şöyle diyeceğiz. Resmin üzerine veya kenarına yazmak için metni kaydır yapmalısınız. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Kursiyerlerimden bunu sık sık unuttuklarını görüyorum. Unutulmaması gereken bir konudur. Eğer ki herhangi bir resmin yan tarafına, sağına veya soluna yazı yazmak istiyorsanız veya üstüne yazı yazmak istiyorsanız veya alt tarafına yazı yazmak istiyorsanız metni kaydır yapmalısınız. Metni kaydır seçeneği yine resim araçları biçim sekmesi içerisindedir. Bakın resim araçları biçim seçeneğinde burada metni kaydır seçeneğini tıkladığınız zaman kare, sıkı, boyunca, üst, alt, metnin önünde, arkasında gibi seçimler vardır. Standart olarak metinle aynı hizada seçeneği işaretli durumdadır. Dolayısıyla eklediğiniz resmin en alt çizgisi ile yazıların alt çizgisi aynı hizada olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sizin bunu değiştirmeniz gerekiyor. Birincisi biçim sekmesinden metni kaydır seçeneğini seçerek, ikincisi resim üzerinde sağ tıklayıp yine metni kaydır seçeneğini seçerek buradaki seçeneklerden bir tanesini kullanabilirsiniz. Zaten üzerine geldiğiniz zaman canlı ön izleme size nasıl görüntülendiğini gösteriyor arkadaşlar. Üçüncü yöntem ise resmin sağ üst köşesindeki metni kaydır işaretidir. Bakın herhangi bir resmi seçtiğiniz zaman sağ üst köşesinde yine düzen seçenekleri isimli bir işaret çıkacaktır. Metni kaydır işaretidir. Buradan da yine metni kaydır seçeneklerinden istediğiniz herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Bakın ekranda görüntülenen örnekte metni kaydır kare seçilmiş. Dolayısıyla resmin etrafında şu şekilde yazılar gösterilmiş. Metni kaydır sıkı yaptığınız zaman bu şekilde görüntülenecek. Aslında kare ile sıkı arasındaki farkı sadece dairesel resimlerde görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın dikkat ediyorsanız resim tamamen doldurulacak bir şekilde yazılar yerleştirilmiş veya metnin arkasına seçeneğini seçerseniz resim metnin arkasına geçecektir. Yani yazılar resmin üstüne çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi biz de bu örneğimizde bu resmin sağına veya soluna yazılar yazmak istediğimiz için bu resmin üzerinde herhangi bir metni kaydır yöntemini Kullanarak metin kaydırma işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Metni kaydır dedim. Genellikle kareyi kullanıyorum arkadaşlar. Bakın metni kaydır kare yaptıktan sonra ne oldu? Yazılar otomatik olarak resmin sağ tarafına getirildi ve ben artık bu resmi istediğim yere götürüp bırakabilirim arkadaşlar. Eğer siz bu ayarı yapmazsanız resmi istediğiniz yere bırakamazsınız. Bakın şimdi istediğim herhangi bir yere götürüp resmimi bırakabiliyorum ve bu şekilde olmasını isteyebiliyorum. Bazı Word nesnelerinde bu işlem gerekli arkadaşlar. Hani tablolarda gerek yok belki ama resimlerde gereklidir. Grafiklerde gerekli olabilir veya şekil veya diğer nesnelerde gerekli olacaktır. Farklı kullanımları gerekli olabilir. Dolayısıyla metni kaydır seçeneğini lütfen unutmayın. Eğer ki resmi istediğiniz herhangi bir yere almak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka metni kaydır yapmanız gerekiyor. Bu yüzden en baştan beri şunu söylüyorum arkadaşlar. Bizim yöntemimiz öncelikle bütün yazıları yazmak, daha sonra düzenleme yapmak. Bakın yazıları yazdıktan sonra resminizi eklerseniz arkadaşlar, metni kaydır yaptıktan sonra resminizi zaten istediğiniz yere götürüp bırakabiliyorsunuz. Aksi takdirde biraz uğraştırabilir. Ha, yapılmaz mı? Evet yapılır. Kesinlikle yapılabilir ancak bu yöntemin daha kolay olduğunu düşünüyorum. Size de bu yöntemi tavsiye ediyorum. Genel olarak belgeye resim ekleme veya resimler üzerinde değişiklik yapma konusu bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu kapatmadan önce sağ alt köşede bulunan abone ol linkini tıklayarak kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.